Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere sizlerle beraber Burger King mukbang yapacağım. Videomuza geçmeden önce sizlerden tek bir ricam var. Aşağıdan abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. dört bine beş binlere doğru yavaş yavaş gidiyoruz ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere bana sormuş olduğu dokuz tane soruyu cevaplayacağım. Şimdi bence çok uzatmadan videomuza geçelim. İlk sorumuzu cevaplamadan önce arkadaşlar, uzun zamandır da hamburger yemiyorum bu arada. Harbiden bana gerçekten çok güzel bakıyorlar. Şöyle bir yakından göstermek de istiyorum sizlere. Ya bunlara normalde otuz liranın fazla olduğunun farkındayım. Hamburgerler küçük patateste. Şöyle patates. Hmm. İçecek de geldi, farkındayım ama onu içmeyeceğim. Çünkü hem Coca-Cola içmiyorum hem de şekersiz. İşte hamburger yiyorum, bu sanki çok sağlıklı. Haklısınız, düşününce mantıklı geldi. Ama yani ben de içersem arkadaşlar normalde bardağa döken biri değilim. Normalde arkadaşlar her seferinde ağzıma dikerim. Bugün dikmeyeceğim. Videodan sonra bunu bitirmeyeceğim için annem falan içer. Gidip hemen bir bardak getireyim. <laughs> Bu sesin de çıkması çok hoş oluyor.
Şöyle sol elle dökeceğim, İnşallah çarpılmayız.
İlk kısmımızı alarak başlayalım. Hmm. İlk sorumuza başlamak istiyorum arkadaşlar. Aslında bu soruyu arkadaşlar ben önceki mukbang videolarımda cevaplamıştım. Ama tabii beni yeni takip edenler oluyor, beni tanımıyorlar. O yüzden de tekrardan cevaplıyorum. Emre Akbulut kaç yaşındasın ve nerede yaşıyorsun demiş. on beş yaşından gün alıyorum herhalde. Şu an on dört yaşındayım veya on beşte olabilir. İzmir'de yaşıyorum. Arkadaşlar biri de demiş ki videona bayılıyorum, bayağı başarılı ve edit programının adı nedir? Öncelikle teşekkür ederim. Edit programım Adobe Premiere Pro iki bin on dokuz. Hemen ardından bir tane daha soruyu da cevaplayalım. Hangisini? Aynen şunu cevaplayayım direkt. E, kaç doğumlusun ve laptopun ismi ne demişsin? Arkadaşlar iki bin altı on iki Aralık doğumluyum. Laptopun ismi ne derken herhalde hem markasını hem de modelini sormuşsun. H P Pavilion G altı kullanıyorum. Yani markaya da önem vermek lazım ama sistem kesinlikle daha önemli. Arkadaşlar sonraki sorumuzda e, biri kardeşim var mı diye sormuş. Evet, abim var. Bu soru kısa olduğu için hemen bundan sonraki soruya da bir tane daha cevaplayayım. Sınıf arkadaşların kanalını biliyor mu? Bence güzel bir kanal demişsin. Evet, sınıf arkadaşlarım kanalımı biliyor. Hepsi biliyor mu bilmiyorum ama herhalde biliyorlardır yani diye düşünüyorum. Şunu var tek lokmada atacaksın ağzına bak. <laughs> Öyle yapayım mı? Gerçekten şimdi öyle yapacağım. Atarım ben bunu. <laughs> Ölüyordum arkadaşlar. Oradan lokma küçük gözükebilir ama ağzım tamamen doldu. Vallahi kola olmasa onu yutamayacaktım. Hmm. Ali Eren üç tane soru sormuş ve şunu söyleyeyim. E ben bu yorumu videoya aldığımda şu an zannettim ki bir tane soru cevaplayacağım. üç tane olduğunu şimdi hatırladım.
Ay çok teşekkür ederim kanka.
İlk sorusu ekipman vlog gelecek mi? Vallahi kanka çok bir ekipmanım yok zaten. Bir tane tripodum var, bir tane mikrofonum var. O kadar da iyi ekipmanlarım olmadığı için şimdilik erteleyebilirim. Ama ileride yükseldiğim zaman arka planda falan bir yer yapabilirim. Hep diyorsunuz bu arada videolarımda arka plan değiştir falan filan diye. Şu anlık arkadaşlar imkan yok, yapabilecek bir kısım yok, kusura bakmayın. YouTube'a yeni başlayacaklar için ne önerirsin demişsin. Vallahi kanka çok bir ekipman, çok böyle masraf yapmalarını önermiyorum. E, kendilerini geliştirdikten sonra e, yapabilirler ve lütfen YouTube'da samimi ve doğal olun. Videolar için arka plan dekorasyonu yapacak mısın demişsin kanka. Vallahi şimdi söylemiyorum, ileride bakacağız. Hmm. Arkadaşlar bir tane daha soru vardı ama onu herhalde evet, yanlışlıkla sildim. Bulamıyorum. Kusura bakmayın. Bu videoda başıma gelmeye kalmayan. Şu an klavyenin arasında marul var ya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki A S M R mukbang güzel videoda görüşmek üzere. Beğenirseniz çok sevinirim. Bu videoda herhalde olmadı yani. Sıkıntılar varsa özür dilerim yani gerçekten hoşunuza gitmediyse. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.